Piş. Piş. Dıt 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 dıt. Ah. Ah, sabah oldu. Okula gitme vakti geldi. Annemi uyandırayım. Anne, anne, uyan. Ee, kızım. Ay ne çabuk da kalktın sen. Evet anneciğim, ben çabuk kalkıyorum. İyi hadi şapkanı falan giy, okula git, çantanı da al. Okulda yaparsın artık ki. Okulda yaparsın artık yemeğini. Yersin orada, yemeğini orada yersin, tamam mı kızım? Tamam anneciğim. Şapkam burada. Şöyle giyeyim. Evet. Ben çantamı da alayım. Görüşürüz anne. Görüşürüz. Görüşürüz kızım. Ay ben de biraz daha uyuyayım. Yuppi. En önce okula gelen benim. Kardeşim koş koş. Of, yine yetişemedik. Sen niye bu kadar çabuk geliyorsun ya? Bilmiyorum ya, çok erken kalkıyorum o yüzden. Ama biz de erken kalkıyoruz. Vallahi ben bilmem. Ben ilk geliyorum. Üf, neyse gel oturalım biz sıralarımıza. Günaydın çocuklar. Sağ ol. Nasılsınız? İyiyiz. Oturabilirsiniz. Evet çocuklar. Artık her gün her gün bir ders yapacağız. Tamam mı? Yani bir tane hayat bilgisi kitabını bugün bitireceğiz. Tamam? Tamam öğretmenim. Zaten yarın tatil çocuklar. Güzel güzel dinlenin, tamam mı yarın? Tamam öğretmenim. Evet, herkes hayat bilgisini çıkarsın. Ay, ben evde unuttum. Ben de unuttum. Zaten ben senin yüzünden hep evde unutuyorum derslerimi. Öyle mi? Bana diyene bak. Sen benim, sen ben sağlıyorsun öyle. Evet hadi. Heh, ben çıkarayım öğretmenim. Hemen şöyle biraz çantam zor açılır. Evet. Hayat bilgisi.
Of, ben getirmiyorum. Nasıl söyleyeceğim şimdi öğretmenine? Hadi kızım ikiniz çıkarın. Bak arkadaşınız çıkardı. Hadi siz de çıkarın. Şey öğretmenim biz evde unutmuşuz. Ah bu çocuklar ah. Yeter ama ya. Her zaman bütün kitaplarınızı evde unutuyorsunuz. Ne yapalım öğretmenim? Bu yanımdaki çocuk sağlıyor. Şşt, yanımdaki çocuk demek yok. O senin kardeşin. Of tamam öğretmenim. Tamam. Neyse hadi biz konumuza başlayalım. Kızım alayım ben kitabını. Alayım ben kitabını. Hı. Herkes yanıma gelsin. Tamam. Evet çocuklar, sırayla sizlere soracağım, tamam mı bu soruları? Tamam öğretmenim. Evet, ben şöyle yana çekileyim. Evet çocuklar, şimdi Tonton senden başlıyoruz. İlk bakalım sayfamıza. Öğretmenim bu sayfada bize dünyamızı anlatıyor. Mesela şu yeşil olan yerler bizim evlerimizin olduğu yerler. Şu bu be, mavi olan yer de denizimiz. Aferin sana. Hadi bakalım öbür sayfayı çevir. Nil. Tamam. Evet. Burada ne oluyor? Burada öğretmenim bize çiçekleri soruyor. Yani burada herkes çiçek adları söyleyecek öğretmenim. Aferin. Hadi herkes çiçek adı söylesin. Öğretmenim ben ben ben. Menekşe. Sen. Gül. Sen. Papatya. Aferin size. Evet. Evet. E, şimdi sıra sende. Bakalım. Evet öğretmenim. Burada kış mevsimi soruyor. Ee, yani kışın kar yağar, havalar soğuk olur. Onu söylememizi istiyor. Aferin, güzel çalışıyorsunuz. Sağ olun öğretmenim. Evet, sıra yine Tonton'da. Tonton hadi bakalım. İlkbahar. Öğretmenim ilkbaharda çiçekler açar. Böyle ağaçlar açar. İnsanlar hep dışarıda oynamaya çıkar öğretmenim. Öyle insanlar çok mutlu olur böyle. Aferin. Şimdi Nil sende sıra. Evet öğretmenim yazın ıı, <clears throat> yazın hava çok sıcak olur. Herkes denizlere girer. Böyle geçer yani yaz. Aferin. Şimdi sıra sende.
Hemen sayfamızı çevirelim. Sonbaharda ne olur bakalım. Sonbaharda öğretmenim yapraklar dökülür. Böyle her çok soğuk olur hava. İnsanlar kaloriferlerde ısınır. Aferin. Evet, burada ne oluyor? Burada öğretmenim İstiklal Marşı, yani İstiklal Marşımızı söylememizi istiyor. Zaten bu önümüzdeki sınıfı İstiklal Marşı okunacak çocuklar. Tamam. Evet, öbür sayfa, sonuncu sayfanın ilk sıra sende. Öğretmenim tohum burada tohum ekilmiş. Böyle tohum büyümüş biraz. Öyle. Aferin. Evet çocuklar, tam da zil çaldı zaten. Hadi bakalım, herkes aşağı insin. İstiklal Marşı okunacak. Tamam. Ay, ben çantama koyayım şunu. Evet, her yer çocuklar. Herkes aşağı, tamam. Oh bu çocuklara. İlk ben geldim. Yaşasın. Birinci sıra benim. Hah, geldim. Of. Hep böyle arka arka gidiyoruz. Korkmaz sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tut her ne sonacak o be milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim. Değil o benim milletimidir ancak. Çatma kurban olayım. Çehrenin en azı hilal, karaman ırkılma bir güle. Bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletime istiklal. İyi tatiller çocuklar. Oh, bitti. Artık evimize gidebiliriz. Kardeşim koş.
Tık tık tık. Ah kızım geldi. Çıkırt. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk anneciğim. Anne ben hemen yatacağım. Tamam kızım hadi git yat. Çok yorgunsun zaten. Çantanı bırak, şapkanı da indir. Hadi iyi geceler. İyi geceler anne. Ah ben de uyuyayım bari.